Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk.
Ama bu kadar erken beklemiyorduk. Tamirat bitmedi daha.
Önemli değil. Yarın iki kişi daha gelecek yardıma.
İyi olur. Ben de bir arkadaşımı getirmiştim. Dört kişi birkaç günde bitiririz.
Hı hı.
<laughs> Merhaba.
Kimsiniz? Ne arıyorsunuz burada?
Çiftliği tamir ediyoruz. Biraz susamıştım da onun için girdim eve. Kusura bakmayın. Buyurun, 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 buyurun. Yavrum.
Murat Bey, bu arkadaşın adı Mahmut. Çiftliği birlikte onarıyoruz.
Hoş geldiniz beyefendi.
Aa, sağ ol Mahmut.
Bavulunuzu ben taşıyayım isterseniz.
Yo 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 yo. Teşekkür ederim. Ben götürürüm. Siz işinize bakın. Ne kadar çabuk biterse o kadar iyi olacak.
Hey bak bak.
Amma esaslı karıydı değil mi?
Bak sana ne göstereceğim. İçeriden çamaşırların arasından yürüttüm. Mis gibi de kokuyor namussuzum. Nasıl?
Alt tarafı bidon. Bana ne ulan bez parçasından? Onu giyeni eline geçirebiliyor musun? Sen ona bak! <laughs>
Ay anasını. Canım çıktı be. Aman.
Nasıl gidiyor?
ee, gitmiyor, koşuyor, koşuyor, koşuyor.
Er gibi anladım mı?
Efendim?
Efendim şey...
Ee, birazdan kamyonet bizi almaya gelecek. Bugünkü işi bitirdik.
Bir ay da bitirdik ki. <laughs> Nasıl bitirdik? Geldi bizim filika. Ay anladım.
O adam niye öyle gülüyordu?
Bilmem, niçin kendisine sormadın? Ne olur, bırak artık şu kağıtları. Biraz da benimle ilgilen.
Biraz daha sabret bakalım. Yemekten sonra baş başa kalabilmek için bol bol vaktimiz olacak.
Karı da fıstık gibiydi be.
Hem de ne fıstık abi. Bir içim su mübarek. Su bir oğlum, sen niye süzüyorsun lan? Tav oldun fıstığa galiba, tav.
Hmm, burada çalışmak çok zevkli olacak.
Neden yapıyorsun bunu? Sinirlerimi bozmak için mi?
Ya sen? Sen benim sinirlerimi bozmuyor musun? Çalışmaktan başka bir şey yaptığın yok.
Hadi atla! İyi atla!
Hadi hayırlı işler.
Böyle iş herkesin başına!
Aslında yapacak bir sürü işim var ama sen hiçbirini yapmıyorsun. Bütün ev kadınları ne yapıyorsa sen de onları yap. Ortalığı temizle, çamaşır yıka, yap işte bir şeyler. Ama ne gezer? Sen sadece ortalarda sallanarak dolaşıp dışarıdakilerin aklını çeliyorsun. Ve beni rahatsız ediyorsun.
Eğer istediğin buysa senin notalarınla baş başa bırakıyorum.
Çık dışarı! Beni saygısızlık etmeye zorlama.
Seninkiler kavga ettiler galiba.
Sana ne lan? Karışma el alemin işine.
Faruk kıza fena karışmaya başladı. Ne dersin?
Hey! İçeride bir kadın saklıymış, haberimiz yokmuş meğer! <laughs> Ne var yahu? Beğenmediniz mi? Canlısından daha güzel değil mi yani? Sesi bile çıkmaz zavallının. Şuraya bak şuraya!
Yeter be, sus artık!
Aman bu adamların hepsinden nefret ediyorum. Ne zaman görseler yiyecekmiş gibi bakıyorlar bana.
Sen neden sütyen takmıyorsun?
Hoşuma gitmiyor da ondan, sıkılıyorum.
Takmazsan bakarlar tabii. Bundan sonra sütyensiz gezmeyeceksin.
Beni kıskanacağını hiç düşünmemiştim. Doğrusunu istersen senin dikkatini çekmek için takmıyorum sütyeni. Bazen benden öylesine uzak oluyorsun ki ne yapacağımı bilemiyorum.
Affet beni. Bazen işler o kadar üzerime basıyor ki.
Sana da hak veriyorum. Ama öyle yalnız, öyle çaresiz hissediyorum ki kendimi.
Her şey düzelecek. Notaları hazırladıktan sonra artık böyle yoğun çalışmayacağım. Hadi toparla artık kendini. Sahile in. Birazdan ben de geleceğim.
Geç kalmazsın değil mi?
Hı.
Kolay gelsin.